Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim, sizler için uğraşıyorum. Alexandre Dreyfus ve arkadaşları tarafından 14 Şubat 2018'de piyasaya sürülen Chiliz, CHZ, Coin, spor ve e-spor dünyasında yaygınlaşan bir kripto para birimidir. CHZ, Socios.com platformunun hizmet tokeni olarak kullanılmaktadır. Ethereum ağ üzerinde oluşturulan ve bir E.R.C.20 tokeni olan Chiliz, CHZ, spor ve eğlence kuruluşlarına, izleyicileriyle etkileşim kurmalarına ve onlardan para kazanmalarına yardımcı olmak için blockchain tabanlı araçlar sunar. Socios ve Chiliz ekibi birçok önde gelen spor kulübü ile ortaklıklar imzalayıp, taraftarların Chiliz Coin kullanımı sayesinde takımlarının aldıkları kararlarda söz sahibi olabilmesini hedefliyor. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.